Selamun aleyküm. Erenler, erenlere gönlü verenler, hoş geldiniz, safa getirdiniz efendim. Hindistan'dayız. Delhi'de Nakşi silsilesinin büyüklerinden iki kıymetli zat-ı şerifin merkadindeyiz. Bir duaya vesile olsun diye, birer Fatiha okumaya vesile olsun diye gelen olmaz, gelebilen gelen olur, gelemeyen olur. Sizi türbeye götürmek istiyorum. Mazhar-ı Cân-ı Cânan Hazretleri Kuddise Sırruh ve Şeyh Abdullah Dehlevi Hazretleri Kuddise Sırruh'un merkadi şerifleri. Şöyle bir türbe-i şerifin kapısından içeriye beraberce bakalım.
Fakhruddin.
Allah'a emanet efendim. Gene güzel zatların huzurundan size selam ederiz. Görüşürüz inşallah. Eyvallah. Allah'a emanet. Dua eder, dua bekleriz.